Köşebaşı konumuyla bölgenin şu anda en güzel villalarından bir tanesine şahit olacağız. Evet kıymetli misafirler ve Utkucuğum hoş geldiniz. Burası bizim yaya girişimiz. Hemen yan tarafta otopark girişimiz var. Tek aracımızın rahatlıkla sığabileceği bir genişliğe sahip. Villamız çok güzel. Villamızı şimdi anlat anlat bitiremeyeceğiz kıymetli misafirler. Hemen sol taraftan başlayalım. Şöyle bir U dönüş yapalım. Villamızın doğu cephesinde dekoratif taşlarla oluşturulmuş harika bir bahçe peyzajı görmektesiniz efendim. Çeşitli zeytin ağaçlarımız, palmiye ağaçlarımız, burada limon ağaçlarımız, çeşitli bitkilerimizle bahçemiz çok güzel olmuş. Dikdörtgen çerçeve şeklinde seramiğimiz devam ediyor. Bu tarafa doğru geldiğinizde iki kişilik bir salıncağımız var. Akabininde bir barbekü alanımız mevcut kıymetli misafirler. Yan tarafında mobil mutfağımız ve yine onun yan tarafında ise bahçe takımımız bulunuyor. Üst tarafta gördüğünüz gibi içten spot aydınlatmalı bir kamelya alanımız bulunmakta. Eskiden kamelyalar ahşaptan yapılırdı. Bu gördüğünüz kamelya villamızın aynı ürünüyle yapılmış kıymetli misafirler. Etrafında perde çerçevesi dönmüş. Çok güzel görünüyor efendim. Adeta bir Ege havası bırakmış kıymetli misafirler. Onu da söylemek istiyorum. Harika genişlikte bir havuz. Burada genelde 500-700 metrekare villalarda kullanılan genişlikte bir havuz görmektesiniz kıymetli misafirler. Havuzumuz yine köşe konuma bırakılmış. O da metrekareden bize kullanım alanı yaratmış. Şezlonglarımızı koyabileceğimiz içeride bir beton blok var kıymetli misafirler. İç tarafta jacuzzi bulunuyor. Merdiven basamakla indiğinizde 40 metrekarelik yüzme havuzuyla karşı karşıyasınız efendim. Çok güzel görünüyor. Bu arada neredeyiz o söylemedik.
Efeler Mahallesi'nin villalar bölgesindeyiz efendim. Harika bir lokasyondayız. İmbat plajına yürüme mesafesinde. Sabah kalktınız, havlunuzu boynunuzu attınız. Efendim spor yapa yapa gidebiliyorsunuz. Hemen Erkan Market'in karşı tarafındayız. Alışveriş yapabileceğiniz alanlar direkt karşınızda. Şöyle villamızın dış cephesine değindiğimizde fileri kalekim mineral sıva kullanılmış efendim. Yine bir beton etkisi yaratmış. Dışarıdaki su, nem, rutubet eylemlerinden sizleri koruması için. Şöyle devam ediyoruz efendim. Yine köşe taraflarımızda dekoratif taşlarla oluşturulmuş bahçemizi görmektesiniz. Yine iki yan tarafımızda da villa bulunmakta. Bölge son zamanlarda en çok tutulan bölgelerden bir tanesi. Yine bahçemizde böyle girişimize doğru devam ediyor. Burada küçük bir depolama alanımız mevcut. Burası ise villamızın içerisine giriyor. Hemen burada bir masraf görüyorsunuz efendim. Bugün bunu siz yaptırsaydınız minimum 120-130 bin lira. Ama bunu müteahhitimiz sizlere hediye olarak bırakmış. Yaz kış kullanabilirsiniz diye. İsterseniz buradaki ağacı kaldırıp yine burada depolama alanı oluşturabilirsiniz. Filmli camla kapatılmış bir alan. Evimiz eşyalı. Ayakkabılarımızı çıkararak giriyoruz. Evimize saygımız var çünkü efendim. Buralar bizim ekmek teknemiz. Müteahhit abilerimiz yapıyor. Biz de gayrimenkul danışmanları olarak sizlere pazarlıyoruz kıymetli misafirler. Evet. Utkucuğum ilk önce merdivene değinmek istiyorum. Efendim şu anda Didim'in en gözde merdivenlerinden bir tanesi. Yani evleri parça parça sıralamıyorum. İşte birinin banyosu güzel, birinin merdiveni değil. Harbiden merdiveni çok güzel efendim. Beyaz mermeritler kullanılmış. Altlardaki ledler tek çizgi halinde devam ediyor. Çok güzel bir ambiyansı var kıymetli misafirler. Onu söylemek istiyorum. Alt tarafta su yeşiliyle gördüğünüz gibi ahşap malzemeyle bir kapatma yapılmış. Yine burada amberlet aydınlatmalı dekoratif taşlar ve yapay bitkilerle küçük de bir alan oluşturulmuş. Bu da çok güzel görünüyor efendim. Şöyle çelik kapımızın arkasına geldiğimizde portmantomuz, ayakkabılığımız var. Orta tarafta pufumuz var. Boydan aynamız var. Yine onun arkasında da amberlet aydınlatmamız var. Ve kullanılan malzeme de lake. Bugün lake mobilyada en güzel kullanılan malzemelerden, en önemli malzemelerden bir tanesi. Şöyle giriş katta bir yatak odamız var. Yaşlılarımız, engelli bireylerimiz için vazgeçilmez bir artı diyelim buna. Şöyle gördüğünüz gibi çift kişilik yatağımız var. 180'lik. Efendim arka kaplama alanında seramik havası verilmiş bir plastik maddemiz var. Sağda solda efendim yine su yeşili kullanılmış bir kaplamamız var.
Üst taraflarda harika aydınlatmalarımız bulunmakta. Başlarda komodinimiz mevcut efendim. Hemen sol tarafta 4-5 kapaklı gardırop görmektesiniz. Orta alanda da yine aynamız var. Hemen karşı tarafımızda şifon yerimiz bulunmakta. Üst tarafta yine aynamız var. Burada çekmeceler olarak bırakılmış. Yine burada da 5 kapaklı bir çekmecemiz mevcut şifonyer olarak. Evet, giriş kattaki yatak odamız da çok geniş kullanıma sahip. Güzel görünüyor ve klimamız da var Utkucuğum. Onu da söylemeden geçmeyelim. Evet, buraya geldiğimizde tam banyo bizi karşılıyor. 1,5 metrekarelik bir duş kabin alanı var. Doğal hava ve doğal ışık için bir PVC bırakılmış. Zengin duş başlıklı Hilton Grup kaliteli bir malzeme kullanılıyor. Burada okyanus esintisi veren bir seramik şampuanlığımız var. Gömme rezervuar WC'miz bulunmakta efendim. Burada cam çerçeveli depolama alanımız var. El yıkama lavabomuz, altlı üstte yine depolama alanlarımız mevcut. Kapılarımız bile lake. Kıymetli misafirler, onu da söylemek istiyorum. Evet, salon mutfak alanı. Mutfak çok güzel. Hanımlara sesleniyorum. Mutfak çok güzel. Uzun bir yapısı var kıymetli misafirler. Her şeyimiz kondurulmuş. Sol tarafta depolama alanlarımız var. İçten amberlet aydınlatmalı. Mikrodalgamız, normal fırınımız, çaycımız, elektronik set üstü ocağımız, aspiratörümüz, akıllı evyemiz, son sistem. Hemen sağ tarafta tost makinesinden burada buzdolabımız da bulunuyor. Yine burada da aydınlatmalı depolama alanlarımız. Altta üstte gördüğün gibi Utkucuğum, harika mutfağımız güzel bir şekilde duvara yerleştirilmiş. Altta üstte depolama alanı, kaliteli malzeme, hanımefendilerin beğenebileceği bir renk tasarımı. Yani siz burada iş yaparken efendim kesinlikle içiniz kararmıyor kıymetli misafirler. Bakın burada örnekleme göstereyim. Gördüğünüz gibi çöpünüzü atıyorsunuz, diğer pisliğinizi bırakıyorsunuz. Efendim hazır bir şekilde kapaklı. Adam her şeyi düşünmüş burayı yaparken. Sizler için efendim. Evet. Penceremizin önüne geldiğimizde şöyle açıyoruz. Penceremiz nereye çıkıyor Utkucuğum? Tabii ki de havuza çıkıyor. Mutfakta hazırladınız. Havuzun başından direkt veranda alanımıza gidiyorsunuz. Kıymetli misafirler, orada yiyorsunuz, içiyorsunuz. Havuzun da keyfine bakıyorsunuz. Dün Serhat abiyle oturuyoruz Ada Gayrimenkul. Akşam diyor ki işte bir villamız olsaydı, havuza karşı otursaydık, keyif etseydik falan filan. Yani biz de emlakçılar olarak bizim de hayallerimizden bir tanesi böyle havuz başına gelip ayaklarını uzatıp günün stresini atmak, relax olmak. Evet, sağ tarafta 6 kişilik yemek masamız bulunmakta efendim. Şamdanları da hazır bir şekilde. Başta klimamız var. Perdelerimiz de güzel bir şekilde tasarlanmış. Mobilyalarımıza da uymuş. Bu tarafa geldiğinizde iki tane üçlü, iki tane de tekli koltuk takımı görmektesiniz. Ve koltuk takımının kumaşına uyan da bir sehpamız var efendim. Çok da güzel görünüyor kıymetli misafirler. Salon ve mutfak alanımız oldukça geniş. Burada takribi bir 49-50 metrekarelik bir kullanım alanı var. Hemen karşı tarafımızda gördüğünüz gibi TV ünitemiz bulunmakta. CHP İstanbul İl Başkanlığı'nda kayyum atanmış, onu anlatıyor. Altta depolama alanlarımız var. Üstte raflarımız var. O da çok güzel görünüyor. Kıymetli misafirler, aydınlatmalarımız da bir hayli güzel. Evet, salon mutfak 10 numara. Odamız çok güzel. Banyomuz var. Şifon yerimiz, portmantomuz çok güzel efendim giriş katta. Şöyle üst kata doğru devam edelim. Şöyle detaylarımızı çek Utkucuğum. Misafirlerimiz görsün. Buradaki alın yapımızda siyah bir duvar kaplaması var efendim. O da beyaza tezat bir ton bırakılmış ki alanımızı daha geniş göstersin. Yine buradaki korkuluklarımız içinde su blokları var. O da çok güzel görünüyor. Buraya geldiğinizde efendim bunlar hepsi cam. Biz gayrimenkule ilk girdiğimizde bunlar teknoloji tasarım dersinde yapılan köpükler var ya, plastik. Onlar zannettik ama değil. Harbiden cam. Adam yani paraya kıymış. Burada harika bir merdiven oluşturmuş. Evet. İkinci kattaki ara hol dağılımı da oldukça geniş. Burada kanatlı PVC'miz var. Hem hava hem ışık için çok güzel. Burada bir şifon yerimiz var. Parçalı aynalarımız var. Buraya parfümeri malzemelerinizi, anahtarınızı, her şeyi bırakabilirsiniz. Arka kaplamamızda su yeşili. O da çok güzel olmuş. Burada sigorta kutumuzu bile şöyle mantıklı bir şekilde dizayn etmişler. Evet. Bu tarafa geldiğinizde bakın bura boş bırakılabilirdi. Şimdi siz bunu gitseniz İzmir'den alsanız bu ağaç en kötü 20.000 TL efendim. Şu takım komple uğraşması osu busu, adam gelmiş burada sizlere harika bir ambiyans katsın diye harcamış. Evet, geldik kimin? Atakan'la Ecenaz'ın yatak odasına. Çocukların yatak odasına geldik efendim. O solda yatsın, o sağda yatsın. Başlarda gece avizelerimiz var. Arka kaplamamız, alt kattaki kaplamamızın aynısı. Hemen sol tarafta 5 kapaklı gardırobumuz var. Yine buradaki avizemiz de çok güzel. Yine bir şifon yeri var, çekmecesi var, TV çıkışı var, kliması var. Her şeyi var efendim. Ecenaz'dan Ataberk'in de her şey olsun demiş. Anasıyla babası, belki dedesi, nenesi. Geldik ortak kullanım banyomuza. Burada 2 metrekarelik bir duş kabin alanımız var. Hemen üst tarafta yine bir PVC'miz bulunuyor. Şampuanlığımız Hilton Grup zengin duş başlıklı. Termosifonumuz burada efendim. Buraya geldiğinizde gömme rezervuar WC'miz var efendim. Bu tarafta ise gördüğünüz gibi kıymetli misafirler depolama alanımız, altta depolama alanımız, üstte yine aynamız var. Bu tarafta çamaşır makinamız, kurutma makinamız ve depolama alanlarımız da bulunuyor. Kullanılan malzeme de Bosch'un. Onu da söyleyeyim. Evet, bu tarafa geldik. Burada misafir yatak odamız var. Burada Hülya halanın Ve eşinin yatak odası olsun. Geldik efendim. Başlarda iki tane komodinimiz mevcut. Yine üstlerde aydınlatmamız, duvar kaplamamız aynı. Buradaki perde tonlarımız da çok güzel görünüyor. Burası da cadde manzaralı efendim. Bu tarafa döndüğümüzde 5 kapaklı yine bir gardırobumuz, klimamız, şifon yerimiz, TV çıkışımız da yine burada bırakılmış. Buranın da bir balkonu var. Şöyle bir balkona göz atalım. Şimdi Hülya halayla kocası gelsin çıksın burada efendim. Ev sahibimiz de ne yapsın? Otursun, çayını kahvesini içsin. Şöyle gördüğünüz gibi efendim havuza bakıyoruz. Köşe konumdayız. Sadece bizim arkadaki odamızda bir yan cephemiz var. Diğer iki odamız efendim ön cephe, güney cepheli, doğu cepheli kıymetli misafirler. Direkt Erkan Market'in karşısında. Şöyle bahçe takımımızda, balkonumuzda çek Utkucuğum. Misafirlerimiz tekrardan görsün. Çünkü çok geniş bir balkon kullanım alanımız mevcut. Şöyle devam ediyoruz. Efendim bakıyoruz neler var gayrimenkulde. Biz de sizlerle beraber çoğu yere giriyoruz kıymetli misafirler. Geldik. Burada evimizin sahibinin yatak odası kıymetli misafirler. Burada biraz daha açık tonlar kullanılmış. Krem tonlar kullanılmış efendim. Yine çift kişilik yatağımız var efendim. Gold çerçeveli bir yatak başlığımız. Arka kaplamamız lake yine aynı efendim. Burada parçalı kristalli avizelerimiz mevcut. Başlarda komodinimiz var. Üst tarafları seramiğe benziyor. Yine burada bir oturma alanımız var efendim. Akşamın burada artık sohbetini yaparsınız. Bugün o geçti başımdan, senin ne geçti başından diye burada oturursunuz efendim. Yine buradaki balkonumuzda çıkan aynı PVC'miz efendim. Burada gördüğünüz gibi bir şifon yerimiz var ve Utkucuğum satrançtaki oyuncularımız attır, ondan sonra vezirdir, fildir, piyondur, şahmattır, hepsini de eve böyle parça parça bırakmışlar. Aynamız var, klimamız var. Evet, burada ise 6-7 kapaklı bir giyinme bölümümüz mevcut. Şöyle gördüğün gibi buradaki malzeme de aynı seramik malzemesi gibi. Ortada kullanılan malzemenin aynısı çok güzel oluyor efendim. 2, 4, 6 kapaklı bir gardırop alanı hanımefendilere sorsan yetmez ama efendim bu oda için yeterli mi? Bence gayet yeterli. Evet, gel bakalım Utkucuğum, burada neyimiz var? Burada da ebeveyn banyomuz var. Burası da Şahin ablayla Selda ablanın olsun. Şahin abiyle Selda abla. Geldik 1 metrekarelik bir duş kabin alanımız. Burada bir PVC'miz mevcut. Gömme rezervuarı WC'miz, el yıkama lavabomuz. Yine burada da diş macunu, fırça, vaksını, osunu busunu koysun diye bırakmışlar. Ve evimizde kalorifer ve doğalgaz sistemimiz de çekilmiş durumda. Onu da söyleyelim. Evet kıymetli misafirler, yine sizlere Efeler Mahallesi'nin en güzel villalarından bir tanesini tanıttık kıymetli misafirler.
Evimizde 4 tane birbirine güzel yatak odası var. Ebeveyn banyomuz var. Harika bir mutfak alanımız var. Köşe bir konumda arsamız. Özel bir havuzumuz var. Geniş bir bahçemiz var. Otoparkımız var. İnce işçiliğin, kaliteli malzemenin kullanıldığı bir villa efendim. Harika bir villa. Siz de bu villanın sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizimle iletişime geçin. Fiyatı kapak fotoğrafını yazıyorum efendim. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ben Ömer Faruk Sağlam. Bugüne kamerada Utku vardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.